Merhaba arkadaşlar. Bugün yine birlikteyiz. Bugün Erdal'ın amca kızı bize gelecek. Daha yeni evlendi. El öpmeye biliyorsunuz gidiliyor. O da bize gelecek bu akşam. O yüzden de biraz alışveriş yapmaya gidiyoruz. Çünkü yemek yapacağım. Yemeklerimi falan hazırlayacağım. Size sofra sunumu yapacağım. Yemek tarifleri göstereceğim. Ve şimdi market alışverişine gidiyoruz. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar. Şu an BİM'e geldim. Ve evde eksik olan birkaç bir şey alacağım. Teddy'ye gittim. Teddy'den üst baş aldım. Biliyorsunuz el öpmeye gelene hediye veriliyor. Evet arkadaşlar, bugün tek geldiğim için yaptığım alışverişi çekemedim. Ama size evde neler aldığımı gösteririm. Şimdi lazım olan küçük birkaç bir şeyimi aldım. Şimdi sebzelerimi de alıp eve gideceğim. Sonrasında neler aldığımı söylerim ve yemeğimize başlarız. Evet arkadaşlar, alışverişimizi yaptık. Şimdi dışarıda yemek yiyip eve gidip hazırlığımızı yapacağız. Gördüğünüz gibi ben kendime kumpir aldım. Asel'e çorba ve eşime de dürüm. Şimdi yemeğimizi yiyip eve gidelim. Evet, market alışverişimizi yaptık. Evimize geldik. Şimdi yemeği yapmaya başlamadan önce size aldıklarımı göstereyim. Çünkü demin ellerim çok doluydu ve tek başıma olduğum için kamerayı tutamıyordum. O yüzden de çekim yapamadım. Ama şu anda aldıklarımı göstereyim. Çekemediğim şeyleri göstereyim. Bir tane mısır aldım. Salata yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Onun için bir tane mısır aldım. Bunu normalde yemek için şinitsel aldım. Bugün alakası yok. Çekirdek aldım. İki tane soda aldım. Sade soda. Onlu hamur kabartma tozu aldım. Ketçap, mayonez ve kakao aldım. BİM'den aldıklarım bunlar arkadaşlar. Şimdi bir de manava gittim. Manavdan sebze tarzı şeyler aldım. Onları göstereyim. Meyve olarak mandalina aldım. Kabak, domates, Ve Charleston biber aldım. Şimdi biraz size yapmayı düşündüğüm şeylerden bahsedeyim arkadaşlar. Üst katımda da tadilat var. Sesten dolayı kusura bakmayın. Öncelikle çorba olarak sebzeli yaz çorbası yapmayı düşünüyorum. Sebzeli çorba yapmayı düşünüyorum. Daha sonra tavuk sote ve pilav yapmayı düşünüyorum. Ve yanına da Amerikan salatası yapmayı düşünüyorum. Şimdi hiç ama hiç vakit kaybetmeden tariflerimize geçelim. Yemeğimizi ve soframızı hazırlayalım. Evet, öncelikle sebzeli çorbamızdan başlayalım. Tenceremize 4 yemek kaşığı yağımızı alıyoruz arkadaşlar. Ve yağımızın kızarmasını bekliyoruz. Kızan yağımızın içerisine 1 adet yemeklik doğranmış soğan ve 2 tane sivri biber doğrayıp ilave ediyoruz. Ve soğanlar pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Hafif pembeleşen soğanlarımızın içerisine 1 adet rendelenmiş havuç, 1 adet rendelenmiş kabak ve 1 adet rendelenmiş patates ekliyoruz arkadaşlar. Ve kavuruyoruz. Evet, hafif kavurduğumuz sebzelerimizin içerisine 1 yemek kaşığı domates salçası koyuyoruz. Ve karıştırıyoruz. Salçamızı da koyup karıştırdıktan sonra arkadaşlar içerisine damak tadınıza göre tuz, pul biber ve karabiber ilave ediyoruz. Tabi dediğim gibi acılığına göre, tatlılığına göre istediğiniz kadar ilave edebilirsiniz. Benim için bu kadar kafi. Ve hepsini birlikte karıştırıyoruz.
Evet, malzemelerimizi karıştırdıktan sonra içerisine 7 su bardağı sıcak su ilavesi yapıyoruz arkadaşlar. Ve karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi içindeki sebzelerimiz yumuşayana kadar kaynamaya bırakıyoruz çorbamızı. Evet, ocağımızda sebzeli çorbamız olurken biz de o arada tavuk sotemizi yapmaya başlayalım. Tavuklarımızı buzluktan çıkardım arkadaşlar. Görüyorsunuz daha sert. Ama bunları kesinlikle açmakla uğraşmayın. Sıcak suyun içine koyayım açayım veya şöyle böyle diye açmakla uğraşmayın. Çünkü o zaman tavuğun vitamini kayboluyor. Ben direktmen kapağını kapatacağım ve kendi ısısında açılmasını bekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi kapağını kapatıyorum ve haşlanmaya bırakıyorum. Bu şekilde kapağını kapattığımızda kendi buharında yavaş yavaş açılmaya ve daha sonra da açıldıktan sonra da suyunu salıp çekecek ve haşlanmış olacak tavuklarımız da. Sonra da devam edeceğiz arkadaşlar. Burada 1 kilo kuşbaşı yemeklik doğranmış tavuğumuz var. Şimdi tavuklarımız suyunu salıp çekene kadar kavurmaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tavuklarım açılmışlar. Bakın bu şekilde ve kendi suyunda kavrulmuşlar da. Güzelce haşlanmışlar. Şimdi içerisine soğanlarımı, yemeklik doğradığım, bir tane yemeklik doğradığım soğanımı ve rendenin küçük tarafıyla rendeleyeceğim. 4 diş sarımsak veya sarımsak eziciyle ezeceğim. 4 diş sarımsağımızı ilave ediyorum. 4 diş sarımsağımı da ekledikten sonra karıştırıyorum arkadaşlar.
Ve kapağını kapatıp soğanlarım pembeleşinceye kadar kavuruyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çorbamız oldu. Sebzelerimiz yumuşadılar. Şimdi çorbamızı blenderdan geçiriyoruz. Blenderdan geçirdiğimiz çorbamızı bir iki dakika daha kaynatıp ocağın üstünden alıyoruz arkadaşlar ve servise hazırlıyoruz. 4 adet çarliston biber ve 2 adet kapya biberini de doğrayıp tavuk soteme ilave ediyorum. Ve kapağını kapatıp yumuşamasını bekliyorum. Evet, gördüğünüz gibi biberlerim de yumuşadılar. Şimdi içerisine 5 adet yemeklik doğranmış, kabuğu soyulmuş domatesimi ve 1 yemek kaşığı domates salçamı ilave edip karıştırıyorum. Salça ve domatesi de karıştırdıktan sonra içerisine tuz, ağız tadınıza göre arkadaşlar, pul biber ve karabiber ilavesi yapıyoruz. Karıştırıyoruz. Bir su bardağı sıcak suyumuzu da ekliyoruz. Hafif karıştırıp Olması için kapağını kapatıyoruz. Tavuklarımız olana kadar bu şekilde kaynayacak arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi masamı hazırladım. Misafirlerimiz de geldiler. Şimdi biz yemeğe oturacağız. Yemeğe oturmadan önce sizlere çekmek istedim. Gördüğünüz gibi sebzeli çorbamız, pirinç pilavımız, Amerikan salatamız ve yeşillik salatamız burada. Tavuk sotemimiz de burada arkadaşlar. Umarım tariflerimi beğenmişsinizdir. Eğer tariflerimi ve kanalımı beğeniyorsanız lütfen abone olmayı ve zil sesini açıp bildirimlerden haberdar olmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.